Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sünger Bob'dan kaçış obi oynuyoruz. Hemen geçelim. Plankton diyor ki hey sen, benim yardıma ihtiyacım var. Git, git Krabs'ın gizli formülünü bul diyor. Tamam, hemen bulalım. Plankton'la işbirliği yapıyoruz. Hepsi, evet, çok Sünger Bob izledim ya ben Netflix'e girip. Eğlenceli. Sünger Bob'un oyunları da çıkmıştı. Mobil oyunu. Oynamıştım. Bir de bilgisayardan da çıktı. Neyse. Biz Sünger Bob'u Roblox'ta oynuyoruz. Evet, geçtim. Ee, buna mı gireceğim? Herhalde. Aa, he, kapıya girecekmişim. Evet, geldik. Ya adam da oyunun reklamını yapıyor ya. Allah! Sünger Bob. Allah seni ne yapmasın Sünger Bob. Ben şunlara basınca yanıyoruz zannettim. Şey. Etlere basıyormuşuz ya. Sünger Bob özür dilerim kanka. Kanka formülünü çalacağız da mister Krabs'e söyleme. Bay Yengeç'e söyleme. Ya patateslerin üzerinden mi gidiliyordu? Ya ben o bir oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Abi bu bir de eski obilerden yeni. Aa, aldım checkpoint'i. Yenilerden değil ki. Neyse. Darn Darn it a dead end. Darn it'in. Bu son ölüşün. Şu e, bu balonları atla diyor. Ya. Öleceğiz abi ya hep. Darn it a, a dead end. Bir daha ölmeyeceğiz diyor. Tamam. Lan bir kere öldüm. Ya son ölüşüm diyecektim. İkinci ölüşüm oldu ya burada. Ya sürekli bildirimler geliyor. Oğlum sesler kapanmıyor mu? Kapanmıyor arkadaşlar. O yüzden sesleri kıstım. Hop. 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 Ve ve yes. Geçtim. Ve evet geçtik. Ee, bu ne? Abi bu çok kolay. Niye dön dönüyor ki onlar? Onu ben anlamadım. Ayağımız takılsın mı diye. Trollface Sünger Bob'dan kaçar. Ehe, Trollface. Arkadaşlar ben kendim troll kıyafetler yapmayı düşünüyorum da abi orada nasıl ölürüm? Uhu, ben Trollface. Ben burada hayatımda troll avatar yapacağım aklıma gelmezdi. Arkadaşlar bu arada Doors'u bitirdim. Sonunda yani kasıyordu, o yüzden video çekemedim. Doors'u bitirdik. Bu videoda da Doors bitti. Lan. Abi iyi de geçilmiyor ki. <clears throat> Ya. Abi önerme ya bana bir şey. <clears throat> İstemiyorum kanka. Hop. Birincisi böyle. Ya burgerleri ne nasıl yaptın ya? Ya Nesrin Usta senin yapacağın duvarı.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın.
Neyse abi. Geçeceğiz bir şekilde. Roblox kayıt yapıyor sürekli bak. Buradan buraya aynen doğruymuş. He, şu burgerlerin peynirlerindenmiş ya. Deseydiniz ya abi. Hop hemen geçtik. Ve gidiyoruz formülü çalmaya. Trollface gider. Formülü çalmaya. E formülü nasıl çalacağız? Lan, lan sandığın içine gittim. Oh. Where is, where is that formül? Formül nerede diyor. Tamam, kesinlikle burada. Ya formülle paraların içine atmamışsındır. Ya düştük ya. Yok abi yok, oyun bozuk. Ya Bay, Bay Yengeç o kadar çok zengin ki. La adam sent dizmiş. Adam adamlardan dolar almamış, sent almış. Bir de sent almış yetmemiş gibi. Allah. Ya form çantanın içi nasıl böyle olabilir ya? Yani bir çanta da bu kadar büyük olmaz kanka yani. Herhalde biz minnacık böceğiz de o yüzden bu çanta bize çok büyük geliyor. Al işte öldüm. Biliyorum böyle olacağını. Ha, checkpoint al. Ya troll face ya. Neyse abi. Ya öl değmedim ki. Troll face'in kafası gider. Arkadaşlar bu troll face kafası yüz Robux'a. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Çekilişimiz var. İki kişiye on Robux veriyoruz. Çünkü Robux'um az. yirmi altı Robux'um kaldı. O yüzden şeylerimiz az. Yani yeni Robux alacağım. Microsoft Rewards'tan kazandım bunları. Yani parayla an-, almadım arkadaşlar. Aa, ne yapacağız? He, buraya gidecekmiş. Abi, aa, koşmayacak mıyız dedim ben de. Koşmaksak, koşmazsak bir saat sürer. O, o, o yüzden a few moments koyardım. Neyse şimdi a few moments koyayım. A few moments later.
A few moments later.
Ve geldik arkadaşlar. Lan ha, Roblox'un kayıtı durmuyor. Şimdi Sünger Bob'un evine gidiyorum. Ben Squidward'a gitmeyeceğiz değil mi? Hop. Hop, Trollface göründü sonra ya. There is a button to open the door. Ha, butonu bulup e, kapıyı aç. Al. Nasıl öldüm? Kuma mı orası? Suya mı dedim? Neyse butonu bulacağız herhalde. Ne yapacağız ben de anlamadım ki çok. Abi İngilizcem o kadar çok iyi değil ki. Ne? A kapıya mı geçeceğiz? Dur şuna geçiliyor mu? Hayır geçilmiyor. Lan zaten <laughs> arkasında duvar varmış. Ya eski oyunlar öyle bir kötü ki adamlar hiç önem vermiyor.
Aha, butonu bulduk. Hop, buton. Butona niye ışınlandık? Aa, geri geldik. Şşt, don't wake up Gary. Sakın Geri'yi uyandırma. Think formül Gary shell. He, Gary'nin içinde diyor. O zaman Gary'nin içine gider Trollface. Ne diyor? We uh, inside Gary. He, tamam. Şimdi buluyoruz. Ha, midesini. Gary bu ne? Gary, Gary sen kutu mu yiyorsun? Gary sen metal mi yiyorsun? Gary sen tek, teneke mi yiyorsun? Evet. Ev Gary smiles. Ya Gary'nin salyaları. Çabuk git diyor. Abi Gary salyalarını buradan biriktiriyormuş ya. Ya Gary salyası. Ama bana ne ya? Adam şunu bir santim büyük yapmış sondakileri. Bak bir de görünmüyor. Onu yapmış. Onu nasıl ayarlıyorlar ben de bilmiyorum gerçekten. E niye ko? Geri gazete mi yiyor? Bir dakika dur. Geri gazete mi yemiş? Neyse o ya her oyunda da böyle oluyor ya. Adamın kemiklerinden tırmanıyoruz. Niye lan kemikler? Niye niye? Abi niye kemik? Şaka mısın? Niye bu her oyunda olmak zorunda? Bu her oyunda olmak zorunda mı? Abi sosis gibi şeyler ne ya? Ya ön değmedim ki. Ya abi oyun bozuk ya. Bakın şöyle geçeyim. He. Ya abi çok hızlı. Direkt atlayacağım o zaman gidince. O speed kolayı ne yapayım ya? <clears throat> Zaten hızlı yerdeyim. Hızdan dolayı ölüyorum. Bir de adam bana speed cola öneriyor. Heh, hop geçtik. <clears throat> Trollface geçer ve oyun bitti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize bay bay.